Anne kanından anne karnındaki bebeğin kromozomları hakkında detaylı bilgi elde edebileceğimiz non-invaziv prenatal tarama testinden bahsedeceğim. Fetal DNA testi veya kısaca NIPT testi olarak da bilinen non-invaziv prenatal tarama testi, gebeliğin 10. haftasından itibaren anneden alınan kan örneğiyle bebeğe ait kromozomların detaylı olarak incelenebildiği bir tarama testidir. NIPT testi ile başta Down sendromu olmak üzere sayısal kromozom anomalileri ve diğer cinsiyet kromozom anomalileri, daha nadir görülen delesyon duplikasyon sendromu gibi kromozomal hastalıklar erken evrede tanı alabilir. NIPT testinde herhangi bir risk saptandığı durumda kesin tanı için invazif girişimlerle amniyon sıvısından veya kordon örneğinden veya koryon villüs örneğinden alınan örneklerle doğrulama testi yapılması gerekmektedir. NIPT testi güvenilirliği son derece yüksek olup özellikle Down sendromu gibi hastalıklarda %99'un üzerinde yüksek doğruluk oranına sahiptir. Bizim için en büyük avantajları oldukça güvenilir olması, girişimsel işlem yapmadan annenin kanından bebeğe ait kromozomlarla alakalı detaylı bilgi edinilmesi, erken dönemde 7-10 gün içerisinde sonuç verebilmesi ve güvenilirlik oranının yüksek olması en önemli avantajlarından biri olmaktadır. NIPT testi her gebelikte güvenle uygulanabilecek bir testtir. Sonuçlarını genetik danışmanlık eşliğinde tıbbi genetik polikliniğimizde gebelerle birlikte ve doktorlarımızla birlikte değerlendirip gebeleri en uygun şekilde, en güvenilir şekilde yönlendirmekteyiz. Bebeğinizin sağlığıyla alakalı olarak bu güvenilir tarama testinden emin olmak istiyorsanız sizler de bu testi yaptırabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.